Değerli izleyenler, Kudüs özel yayınımızda tabii konuklarımızla değerlendirmelerde bulunacak. Kudüs'te yaşananlar, Gazze'de yaşananlar, son 10 gündeki Siyonist barbarlığı bu anlamda konuşacağız. Stüdyoda değerli bir konuğum var. HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Sayın Hüseyin Yılmaz Beyefendi. Hüseyin Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Tabii günlerdir konuşuyoruz. Son 10 gündür Filistin'de yoğunlaşan bir saldırıdan bahsediyoruz. Büyük bir insanlık suçu işleniyor. Az önceki VTR'mizde de izledik. Bu anlamda uluslararası kuruluşların başta Birleşmiş Milletler olmak üzere anlamsız bir sessizliği var. Bir türlü adım atamıyorlar.
Maalesef Siyonistlerin Filistin'i işgalinden beri Birleşmiş Milletler, Avrupa ya daha doğrusu dünya kör, sağır, yani görmedim, duymadım, bilmiyorumu oynuyor.
Hı hı.
Filistin'de katliamlar yaşanırken onlar başka şeylerle meşgul, arkasını dönmüş, görmezden geliyor. Görenler ise tersinden görüyor. Yani Siyonistlerin tonluk bombalarla, fosfor bombalarıyla Gazze'yi, Filistin'i yerle bir etmesini görmüyor.
Nasıl? Evet.
Diğer taraftan atılan bir taşı ya da uykusu kaçan düşen roketin korkusuyla uyku uyuyamayan Siyonistleri gösteriyor ve diyor ki bak görüyorsunuz işte Filistinler yüzünden işte bu çocuklar ya da Filistin halkı rahat uyuyamıyor yatağında. Tam tersi, yani büyük bir algı operasyonu var. Zalim ile mazlumun yerini değiştiriyor. Sanki Siyonistler hiçbir şey yapmamış gibi Filistin halkını suçluyor ve diyor ki en son mesela Merkel'in açıklamaları.
Evet.
Yani Hamas'ın ya da Gazze'den gönderilen roketleri kınıyor ve onları eleştiriyor. Peki sen savaş uçaklarıyla yıllardır tarumar eden, orayı yerle bir eden Siyonistleri niye görmüyorsun? Yani orası bütün bunlardan olsun, bütün bu zulmü yapmak, Filistin topraklarını işgal etmek Siyonistlerin doğal bir hakkıymış gibi davranıyor. Niye? Çünkü geçmişte bunların işte Hitler döneminden kalan Almanya'nın, Fransa'nın ve diğer Avrupa ülkelerinin bir kısmının Avusturya gibi bir şeyleri var. Siyonistlere karşı bir mahcubiyetleri söz konusu ve ondan dolayı şu an Siyonistler ne yaparsa yapsın Siyonistlerin yaptığını meşrulaştırmakla, onların katliamlarını meşrulaştırmakla meşgul.
Hı hı.
Yani dolayısıyla yani önce bir adım attılar oraya.
Filistin topraklarına, çünkü Avrupalılar kovdu onları memleketlerinden. Onları sürdü. Hepsini tehcir ettiler. Sadece Rusya 5 milyon Yahudi'yi alıp gönderdi. Ve hiçbiri kendi ülkelerine istemedi. Müslümanların başına bela ettiler ve getirip orada Filistin topraklarına önce sığınmacı olarak geldiler. Avrupa'dan kovulmuş mazlum insanlar olarak geldiler. Müslümanlar kapılarını açtı bunlara. Yer verdiler. İşlerini aldılar ama onlar ihanet ettiler. Ve o gündür bugündür, özellikle Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı yıkılışıyla birlikte bunlar kendine yer alanı açtılar.
Hı.
İngilizlerin himayesinde Filistin topraklarını işgale başladılar. Ve bütün Filistin toprakları hepsi,
Tabii biz o arkadaşlar, pardon Sayın Başkan, Filistin'le ilgili o güncel harita var. Yani dünden bugüne dair arkadaşlarım da onu ekrana verebilirse.
evet, geçmişten günümüze mesela o çok güzel ifade ediyor o resim.
Evet. Hı hı.
O harita çok güzel ifade ediyor. Yani yemyeşil bir harita, komple Filistin, ama şu an bakıyorsunuz ki Filistin diye bir yer kalmış, bir Gazze kalmış.
Hı hı.
Başka yok ha.
Bir kısım işte Batı Şeria'dan falan biraz var.
Yani Batı Şeria'yı geçen bir yorumcu söylüyordu.
Ekranda izleyebiliyorsunuz bu görüntüleri.
Evet, görüyorsunuz yani. İlk dönem ve sonrası.
1946'dan bugüne kadar olan Filistin haritası.
Ve bugünse gelip bak görüyorsunuz. Yani Batı Şeria'da Siyonistlerle iç içe yaşıyorlar.
Hı hı.
Her adımında, her sokağında Siyonistlerin karakolları var. Batı Şeria'ya sen egemen bir devletin bir toprak alanı diyemiyorsun. Çünkü Filistinlerin değil, Siyonistlerin kontrolü olan bir alandır. Yani eğer bu noktadan baktığımızda Filistin dediğimizde şu an sadece Gazze kalmış.
Yani bir bütün parça olarak küçücük bir parça o da.
Siyonistlerin giremediği, kontrol edemediği, karakolun olmadığı tek yer Gazze'dir.
Evet, maalesef.
Ve ondan dolayı şu an kıyamet Gazze'nin başına kopuyor. Gazze'yi de yıkabilirlerse, direnişi bitirebilirlerse o zaman hiçbir engel kalmıyor. O harita tamamen Siyonistlerin kontrolüne geçecek ve onunla durmayacaklar. Çünkü Siyonistlerin her devletin bir sınırı var. Siyonist İsrail'in bir sınırı yok. Devlet tanımlamasında da bir sınırı yok yani. Birleşmiş Milletler'e verilen bir sınır yok. Çünkü sürekli sınırlarını genişletiyor. Ve bu yarın Suriye olacak, öbür gün Lübnan olacak, öbür gün Türkiye olacak.
Ya o büyük İsrail projesi hedefine doğru ilerleyecekler.
Ve bunu uygulayacaklar. Kiminle bunu yapıyor? Daha önce İngilizlerin himayesine yaptılar. Bugün Amerika'nın himayesinde bunu yapıyor. Avrupa devletlerinin himayesinde bunu yapıyor. Ve bu Müslümanlardan daha doğrusu çağdaş bir Haçlı seferidir. Dikkat edin, bir yandan işte Amerika ve Avrupalılar İslam coğrafyasının farklı NATO şemsiyesi altında veyahut da doğrudan doğruya fark etmiyor.
Hı hı.
İslam coğrafyasının onlara direnebilecek olan hangi toprak parçası varsa, hangi şehir, hangi ülke varsa orayı işgal ediyor. Bağdat işgal edildi, Afganistan işgal edildi.
Evet. Şimdi Sayın Başkan, bu sizin çağdaş...
Suriye işgal edildi. Libya işgal edildi.
Hı hı.
Yani Siyonizme karşı çıkabilecek olan
Evet.
ülkeler vardı. Yani bu tip Filistin'e saldırırken Siyonistlerin hesabını yaptığı ülkeler vardı. Libya bunlardan bir tanesiydi. Libya'yı tarumar ettiler. Suriye bunlardan bir tanesiydi. Tarumar ettiler. Yani Esad'ın zulmü, diktatörü ayrı konu. Yani bu açıdan baktığımızda destek veren ülkeler bilinçli bir şekilde ve bütün plan, proje İslam coğrafyasının bu işgal projesi Filistin işgali içindir.
Bilinçli bir proje var burada. O projeyi işletiyorlar. Biden diyor ki eğer İsrail olmasaydı Amerika orada zaten mecburen bir İsrail icat etmek zorundaydı.
Yani Amerika gibi emperyalist ülkeler daha önce bu rolü İngiltere oynuyordu. Ve bu emperyalist ülkelerin hesabı kitabı 3-5 yıl değil, 50 yıl, 100 yıllık hesap kitap yapıyorlar ve ona göre sömürülerinin devam etmesi için işgal edecekleri yerleri, dizginleyecekleri yapıları, grupları, camia ve cemaatleri, ülkeleri kimin neyle nasıl kontrol edeceğinin hesabını yapıyor ve yatırımını ona göre yapıyor. Daha önce dikkat edin, 80 öncesinde 79'daki İslam devriminden önce İran Amerika'nın öncü karakoluydu. Bütün İslam coğrafyası onun üzerinden kontrol ediyordu. Türkiye yakın zamana kadar yine hakeza Amerika'nın öncü karakoluydu ve halen dahi bir sürü İncirlik gibi, değil mi?
Körfez işgalinde Türkiye'deki üsleri nasıl kullandığını biliyoruz.
Türkiye'deki üsler kullanıldı yani.
Hı hı.
Ve buradaki üsleri var. Onlarca üs şu an var. Bilinen işte İncirlik, Kürecik ama onun dışında irili ufaklı onlarca üssü mevcut. Ve bütün bunlarla şu an İslam coğrafyası kontrol etmek için bunları kurmuş. Yani Rusya işte Soğuk Savaş döneminde efendim Rusya Sovyetler Birliği'ne karşı biz işte koruyor, öyle hikaye, hepsi hikayeydi. Amaç İslam coğrafyasını kontrol altında tutmak ve şu an öncü karakollara ihtiyaç var. Ona müttefiklere ihtiyacı var. İşte Siyonist İsrail gibi Siyonistler şu an onun için en elverişli elemandır, maşadır. Yani bazen deniyor ya, şimdi şey gibidir bu. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan meselesi gibidir bu.
Evet.
Yani İsrail mi efendi, Amerika mı köle ya da Amerika efendi, İsrail mi köle, onu da ya da onun hizmetkarı, onun dahi şeyini yapamıyorsun. O derece iç içe geçmiş bir sömürü düzeni, bir sistem söz konusu. Ve bütün bununla İslam coğrafyasını dizayn ediyor, ümmeti parçalıyor. İstediği şekilde buradaki işte yeraltı ve yerüstü kaynaklarını, zenginlik kaynaklarını sömürüp götürüyor. Temel amaç sömürü.
Bunu nasıl yapacak? Bununla yapıyor. Ve dikkat ederseniz işte önceki Trump hükümeti döneminde de birçok Arap ülkesini normalleşme ismi altında getirip İsrail'i tanımalarını sağladı. Siyonist devleti, Siyonist şebekeyi tanımaları için onlara baskı uyguladılar. Ve işte hava yolu şirketleri devreye girdi, ulaşım, ekonomik, siyasi, diplomatik ilişkiler kuruldu. Yani ve bu Araplarla, Arap devletleriyle bu yapıldı. Niye? Çünkü onlara göre Arapları eğer bu şekilde İsrail'le normalleştirirse o zaman Filistin halkının bir desteği kalmayacak. Ne olacak? Çünkü onlara göre bu iş sadece milliyetçilik ve Arapçılık üzerinden sanki işiyor gibi değil. Bu Filistin meselesi, ya da Mescid-i Aksa ve Kudüs meselesi sadece Arapların meselesi değil. Bütün Müslümanların meselesidir. Niye? Çünkü Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblesidir. Allah-u Teala tarafından mübarek kılınmış, mübarek kendisi ve etrafı mübarek kılınmış olan bir beldedir.
Zaten o yüzden bütün dünyada tepkiler var.
Bunun için bütün Müslümanların Kabe nasıl işgal edilirse vereceği tepkiyi şu an Mescid-i Aksa içine vermesi lazım. Kudüs içine vermesi lazım diye. Yani Mescid-i Aksa'nın muadili ya da değerlendirmesi Diyarbakır değildir. Kudüs'ün değerlendirmesi İstanbul, Ankara değildir.
Hı hı.
Bizzat Mekke'dir, Medine'dir. Mescid-i Aksa'yı siz Kabe ile, Mescid-i Nebevi ile kıyas yaparsınız. Kudüs'ü Mekke ile, Medine ile kıyas yapabilirsiniz. Ama Gazze'yi İstanbul'la yaparsınız, Diyarbakır'la yaparsınız. Arada fark var. O yüzden bu Müslümanların iman meselesidir. Ve buna bu göze bakmak lazım. Bütün Müslümanların sorunudur.
Peki başkan, böyle bir sorun yıl...
Yani Siyonistlerin arkasında en büyük güç Amerika'dır.
Hı hı.
Yani Amerika'da yönetim kim olduğu önemli değil. İster demokrat, cumhuriyete gelsin fark etmiyor. Çünkü İsrail'le birlikte hareket etmeye ve İsrail desteklemeye mecburdurlar.
Evet. Peki o zaman 73 yıldır var olan bir sorun var. Bir işgal var. Saldırı ve Siyonist barbarlık var ve sürüyor. Yıllardır çocukları öldürüyorlar, kadınları, sivilleri ayırt etmeden yaş farkı katlediyorlar. Peki bu daha nereye kadar gidecek? Bugün tepkiler var, evet. İslam ülkeleri de, idarecileri de tepki gösteriyor. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan da sert dille tepkisini ifade ediyor. Pakistan'da, Katar'da, diğer İslam ülkeleri de. Ancak somut bir netice alamıyoruz bu saldırıların durması için.
Şunu unutmadan şunu söyleyeyim. Bize göre İsrail diye bir devlet yoktur.
Evet.
İsrail'i tanımıyoruz.
Hı hı.
Ve oradaki Siyonizmin işgaline, Filistin'e yapılana karşı çok azınlık bir Yahudi kitlesi var. Onları istisna olarak tutarak söylüyorum. Onlar Siyonist değiller. Biraz daha bu Siyonizme karşı çıkanlardır.
Ortodoks Yahudiler. Öyle geçiyor. Evet.
Onları evet muaf tutarak söylüyorum. İsrail'de sivil yoktur. Hepsi dönüşüm olarak askerlik yapıyorlar. Hatta İslam coğrafyasında veyahut da diğer ülkelerde, Avrupa ülkelerindeki bütün Yahudiler dönemsel olarak gidip orada askerlik yapıyorlar. Onun için sivil onlarda sivil diye kimse yoktur. Hani deniyor ya işte İsrail'de siviller ölüyor. Sivil yoktur. Erkek ve kadın farklı. Çocuklar masum ayrı, geç çocukları da zehirlemişler ama onlar inancımıza göre de dokunulmaz onlara. Ama kadın ve erkek fark etmiyor. Hepsi askerlik yapıyor ve hepsinin elinde illaki bir şekilde Müslümanların kanı vardır. Filistinlerin kanı vardır onların elinde. Bir şekilde ya işgal etmiştir toprağını, ya öldürmüştür, ya darp etmiş, yaralamıştır. Bu açıdan sivil yoktur. Yani İsrail'de ölen herhangi bir kişi için askeri bir eleman ölmüş gibi davranmamız lazım. Onun için işte hümanist davranmaya gerek yok. Bu bir. Dediğim gibi İsrail diye bir devlet yok. Tanımıyoruz. İslam ülkelerinin de tanımaması lazım. Dillerini, üsluplarını, kullanacağı kelimeleri buna göre seçmesi lazım. İsrail askeri, İsrail polisi dediğinizde meşrulaştırıyorsunuz onu. İsrail devleti dediğinizde meşrulaştırıyorsunuz. Devlet olarak kabul ediyorsunuz. Operasyon Gazze'ye işte İsraillerin yaptığı operasyon dediğinizde bunu normalleştiriyorsunuz. Meşrulaştırıyorsunuz. Operasyon değil, saldırıdır. İsrail'in yaptığı işgaldir. Topyekün işgaldir. Sivil yerleşimci diye bir şey yok. İşgalciler var. Müslümanların önce bu literatür üzerinden, kelimeler üzerinden kendine bir çeki düzen çek etmesi lazım. Kullanacağı dile dikkat etmesi lazım. O yüzden Siyonist terör şebekesinin buna göre değerlendirilmesi lazım. Evet, orada bir yapılanma var. Örgütlü bir yapı var. Ama çeteler de örgütlüdür. Örgütler de, terör örgütleri de örgütlüdür. O açıdan bizim nezdimizde herhangi bir terör örgütünden farkı yok. Yani Türkiye gibi bazı ülkelerde devlet yöneticileri de işte İsrail terör devletidir. O zaman madem terörist bir devletse teröristlerle ilişkinizi kesin. Bir de İsrail'in yaptığı şey, yani İsrail terör yöntemlerine ya da işte oraya Filistin'e, Gazze'ye saldırdığı için işte çocukları öldürdüğü için terörist olarak değerlendiriyor. Bu da bir yanlıştır. İsrail'in bize varlığı terördür.
Yani terör eylemleri kullanan bir devlet değil. Kendisi terörist bir devlettir. Ve arkasında yine en büyük terör devleti olan Amerika var. Dünyaya terör ihraç eden, dünyayı karıştıran iki devlet, iki yapılanma. Bu açıdan bunu değerlendirmek lazım. Yani Müslümanların yapacağı şey, bunu iyi bilmesi lazım.
Somut olarak atacağımız adım bu işgalin sona ermesi için.
Adamlar. Adam bir, belki oradaki birkaç şeyde sıralayabiliriz. Müslümanların, fert olarak Müslümanların atacağı adımlar, İslam ülkelerinin liderlerinin devlet olarak yapacağı, atacağı adımlar, Filistinlilerin yapacakları.
Hı hı. Evet. Böyle kısaca özetlersek onlara başkan.
Filistinliler kendi içlerindeki işbirlikçi ve ihanetçilerle yollarını ayırmalı ve orada ulusal bir birlik oluşturabilmesi lazım. Filistin'in kurtuluşu için kendi aralarındaki bütün oradaki gruplar, yapılar direnişe ortak destek vermesi lazım ve ortak bir direniş sergilemeleri lazım. Yani bunu yapmaları lazım. İkincisi, İslam ülkelerinin asker talep etmesi lazım. Barış gücü şeklinde Müslümanlardan oraya, çünkü talep olması lazım.
Hı hı.
Güvenliği sağlaması için madem güçleri yetmiyor, o zaman İslam ülkelerinden asker talep etmesi lazım. Bir güç talep etmesi lazım. Tabii bunun için de İslam ülkelerinin bir araya gelmesi lazım. Ortak bir İslam barış gücü kurabilmesi lazım. Bunu yapamazsa zor. Yani yine İslam ülkelerinin bir araya gelebilmesi lazım. İslam ülkeleri Siyonistlerle bütün diplomatik, askeri, ekonomik ilişkileri bitirmesi lazım. Devlet olarak onu tanımaktan vazgeçmesi lazım. Normalleşen devletler tekrar anormal durum dedikleri tekrar tanımama ve düşmanlık pozisyonuna, ona yok tanımama pozisyonuna hemen dönmesi lazım. Sadece işte şu kadar ekonomik yardım yaptık, yapacağız vaadiyle yapacağız. Ne zaman? Bugün söyle, yarın inkar edersin.
Evet.
Yani yarın yapmazsın. O açıdan sadece ekonomik yardım yetmiyor. Sadece sağlık yardımı yetmiyor. Bizzat İslam ülkeleri oraya silah, mühimmat, her türlü askeri desteği, teçhizatı göndermesi lazım. Yani şu an Filistin, Gazze'den atılan füzeler kendine oraya gelmedi yani. Bir günde de oluşmadı. Uzun vadeli bir şeydi bu. Belki Furkan Savaşı döneminde 2006'daki Furkan Savaşı'nda eksiklerini gördüler ve bir şekilde bunları temin ettiler.
Allah razı olsun. Demek ki bu noktada oraya bu desteği sağlayan bazı Müslümanlar ve öte İslam ülkeleri var. Oraya girmesini sağlayan. Bunun sayısını çoğalması lazım. Siyonistler güçten anlar, kuvvetten anlar. Karşılarında bir güç olması lazım, bir kuvvet olması lazım. Güç ve kuvvet görmedikleri takdirde merhametle, yalvarmayla bunlar insafa gelmezler, işgali bitirmezler.
O zaman kınama açıklamaları, tepki açıklamaları peki o kadar.
Kınama açıklamaları olacak, tepkiler olacak, protestolar olacak.
Hı hı.
Bunlar kamuoyudur.
Hı hı.
Bunlar oradaki mazlumiyeti bütün dünyaya duyurma için yapılanlardır. Ama kendi kendimizi ajite edip kendi kendimize kalmasın. Kınamalarımızı güçlü yapmamız lazım. Bunun için İslami camia ve cemaatlerin bir araya gelmesi lazım. Ortak açıklamalar, ortak hareket etmesi lazım. Yani her bir camia, grup, parti, STK kendi yanında ayrı ayrı aynı günde farklı mekanlarda ya da şeyde ayrı basın açıklamalar olmaz. Güç birliği lazım. 10 kişi orada, 20 kişi orada olmaz. Binler sokağa dökülmesi lazım ve ortak hareket edilmesi lazım. Kendi grup, mezhep, meşrep taassuplarımızı bir araya bırakmamız lazım. Söz konusu Mescid-i Aksa ise, Kudüs ise bütün ihtilaflarımızı bir araya bırakmamız lazım ve kimin öncülük edeceği, kimin ne yapacağı önemli değil. Yeter ki Müslümanlar bir araya gelsin, ortak hareket edebilsin, ortak akılla hareket etmek lazım. Ortak tepki koymak lazım. Bir diğeri, yani herkes kendi ülkesinde eğer varsa Siyonistlerin elçiliklerini, konsolosluklarını, Siyonistlere ait bu tip resmi onların yapısını, oradaki çete yapılanmasını temsil eden kurumları konsolosluk gibi işgal etmesi lazım, kuşatması lazım, kuşatması lazım. Giriş çıkışı engellemesi lazım. Ona destek veren ülkeler, Amerika'dır, Almanya'dır. Bana göre bunların da önünde protesto yapılması lazım. Bunların da giriş, yani oradaki vize, her türlü işlemlerin askıya alınması için günlerce oraya çadır kurup kuşatılması lazım. Bütün İslam ülkelerinde, tabi de Avrupa'da herkes oradaki Müslümanlar
Hı hı.
süresiz etkinlikler yapması lazım. Orada kendi hükümetlerini, kendi devletlerini bir şekilde sıkıştırmaları lazım. Tepki olması lazım.
Yani şu an Avrupa'da yapılan gösteriler bu anlamda olması lazım diyorsunuz.
Daha da ileri boyutta olması lazım. Yoksa olmaz. Belki en önemlisi, sanki zamanımız daralıyor.
Hı hı.
En önemlisi iş bizde bitiyor. Bana göre iş bizde bitiyor. Biz ne yapacağız?
Evet.
Bunun birkaç boyutu var. Evet, Müslümanlar ambargo uygulayacağız ama en büyük ambargoyu devletler yapar.
Devletler, İslam ülkelerinin devletleri ambargo uygulaması lazım. Bütün malların giriş çıkışını yasaklaması lazım. Bizim işte şunu şu markaları almamamız cüzi kalıyor, fazla dokunmuyor ona.
Yani onun ülkeye girişine izin vereceksiniz.
Ülkeye girişini yasaklayacak, imalatını yasaklayacak. Yani alternatif ürünler muhakkak vardır yani. Var. Muhtaç değilsin. Bugün bir haber vardı. Antalya taraflarında bir domates İsrail'den tohumlarını almışlar ve İsrail virüsü diye koronavirüs gibi bütün domatesleri hepsini bütün tarlaya ilaçlama yapman lazım. Hepsini götürüyor. Şimdi onlardan bir şey almaya gerek yok yani. Sen domates tohumunu ne diye ondan alıyorsun? Buğday tohumunu niye ondan alıyorsun? Mecbur musun ona yani? Değil. O yüzden Müslümanların bu noktada devlet olarak yapacakları var ve devletlerin de değil mi, ilişkileri kesmeden tutun da sınır dışı etme, konsolos elçiyi sınır dışı etmeye kadar, tanımamaya kadar olması lazım. Müslümanlar, bir Müslümana yapacağı şey, bana göre iki önemli şey var.
Hı hı.
Yani dua ediyoruz. Ya Rabbi diyor İsrail'i kahret. Siyonistleri kahret. Haşa. Aynı o Hz. Musa dönemindeki o Yahudiler gibi sen ve Rabbin, Hz. Musa dedi ki sen ve Rabbin gidin savaşın. Biz kazanırsanız biz sonra geleceğiz. Demek ki bir şey aynı şeydir. Sadece buna yetinmek. Evet, dua edeceğiz. Dua edeceğiz.
Kavli dua önemli.
Gelin duamızı değiştirelim. Dualarımızı değiştirelim. Dualarımızın şeklini değiştirelim. Ama ondan önce kendimizi değiştirelim. Nasıl değiştireceğiz? Kendimizi dua önce fiili olarak bütün Müslümanları kardeş bilelim. Bütün Müslümanları kardeş bilelim. Grup, mezhep, meşrep, kavim ayrımı yapmayalım. Yeniden bir olalım, ümmet olalım. Ümmet olalım. Allah-u Teala'dan kalplerimizin arasını uzlaştırmasını isteyelim. Ayet-i kerimede geçen. Sadece bizim fiziki yakınlığımızı değil. Kalplerimizin arasını uzlaştırmasını isteyelim. Bütün kardeşlerimizle hangi kavimden, hangi mezhepten, hangi meşrepten, hangi gruptan, hangi partiden olursa olsun. Bunu yapalım. Ortak hareket edelim. Onun için de ortak şey yapmamız lazım. Eğer biz bu şekilde kardeş olabilirsek o zaman dualarımız kabul olur. Ha o zaman işte duamızı edelim. Ne diyeceğiz? Ya Rabbi bize Siyonistleri, emperyalistler, destekçisi olan emperyalistleri kahredecek, yok edecek güç ve kuvvet ver bizlere. Bizim bunu söylememiz lazım. O gücü kuvveti bize ver ve bizim elimizle onların sonunu getir. Biz bu şekilde duamızı değiştirelim ki Allah-u Teala bizlere merhamet etsin. Önce kardeş olalım ve dualarımızı değiştirelim. Allah-u Teala bize bu imkanı versin.
Biz sadece işi Allah'a havale etmeyle bu işin ötesinden gelemeyiz. Sadece meydanlarda, mitinglere bağıracağız, çağıracağız, iki slogan atacağız. Kahrolsun İsrail, ona evimize gönül vicdan rahatıyla evimize gidelim. Bugünkü işimizi yaptık. Tekrar dünya meşgalemize, işimize, gücümüze devam edeceğiz. Ve oradaki Müslümanlar halen ölmeye devam edecek.
Ölmeye devam ediyor. 73 yıldır ölüyorlar.
Bir diğer konu, unutmadan aklıma gelmiş ki onu da söyleyeyim.
Ben tamamlayalım hocam.
Yani evet, bitirelim. Şimdi oradaki Müslümanlar bizim neyimiz oluyor? Filistinler bizim neyimiz oluyor? Bizim kardeşlerimizdir. Müslümandırlar ve iman kalesidirler. Müslümanların öncü kuvvetidir. Ben oradaki muvahhid Müslümanları kastediyorum. Laik, seküler, İsrail'le işbirliği içerisinde olan Dahlal ve onun ekibi o kafadakiler değil. Gazze'nin muvahhid Müslümanlarını kastediyorum. Onun gibi olanları. Ha onlar Müslümanların öncü kuvvetidir. Mescid-i Aksa'yı korumak, Kudüs'ü korumak bütün Müslümanların boynunun borcudur. Biz gidemiyoruz, müdahale edemiyoruz. Oradaki insanlar bizim yerimize öncü kuvvet olarak ön cephede savaşıyor ya. Bizim bu şekilde olaya yaklaşmamız lazım. Bizim adımıza savaşıyorlar. Bizim yerimize ölüyorlar. Çocukları yetim kalıyor. Kendileri çocuksuz kalıyor, bebesiz kalıyor. Her şeyini kaybediyor. Evini, malını, mülkünü, canını. Her şeyini kaybediyor ve biz burada rahat rahat uyuyoruz. Belki bir maddi yardımdır, onu dahi yapmıyoruz.
Bu anlamda yoğun bir desteğe ihtiyaçları var.
Yoğun bir maddi yardıma da desteğe de ihtiyaç var.
Dün Halit Meşal da böyle bir çağrı yapmıştı.
Askeri desteğe ihtiyacı var. Yani elemana ihtiyacı yok, emin olun. Adama ihtiyaçları yok.
Ekonomik desteğe çok ihtiyaçları var.
Ekonomik destek ve silah desteğine ihtiyaçları var.
Evet. Peki Sayın Başkan, çok çok teşekkür ediyoruz size.
Rabbim bizlere bu bilinci nasip etsin.
Tamamlayalım. Allah razı olsun.
Ve oradaki işgali de sona erdirecek güç ve kuvveti bizlere nasip etsin.
Amin. Biz de bu duaya amin diyelim. İnşallah özellikle son bölümdeki dualarınız Rabbim tarafından kabul görür. Bütün Müslümanlar da o düzlemde bir araya gelir. Değerli izleyenler, HÜDA PAR Genel Başkan Yardımcısı Sayın Mehmet Yılmaz Beyefendi konuğumuzdu.
İnşallah.
Kudüs'te, Mescid-i Aksa'da, Filistin'de, özellikle de Gazze'de yaşananlara dair değerlendirmelerde bulundu. Son süreci, Siyonist barbarlığı değerlendirmesini kendisinden aldık.